Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Serimizin dördüncü bölümüne geldik. Bir beş gün fazladan oynamış olabilirim. Neyse, en son demirci dükkanımız vardı. Demirci dükkanımız neredeydi şimdi bizim? Öncelikle tımarlara bir gelelim. Tımar değil, diğere geleceğiz, atölyelere. Oğlum bu... Aa, e ben buraya demir getirmedim. Bu kendiliğinden yürürlüğe girmiş. Üzüm cenderesinin karı bayağı artmış. Güzel. Ee, burada demir sıfır yazıyor ama. Yüzde sıfır. <laughs> Bu mal ortalama yüzde sıfır daha ucuz diyor. Aynen, hepsini aldım. Şimdi bakayım bir atölyeye. Oğlum yine niye durdurdun sen? Neyse dur bakayım. Şurada bir tane turnuva var. Şu turnuvaya bir girelim. Yine dörde dört bir kapışma var. Ya hak! Amına koydum, nereye gidiyorsun? Amına koydum onun. Şimdi teke tek kapışacağız. Batanya orakçısıyla. Ah! Gerçekten zorlu bir mücadeleydi. Bu kez de seçkin Batanya savaşçısıyla teke tek kapışacağız. Yine mi çift elli kılıç ya? Amına koydum senin de. Kimle kapışıyoruz? Kore'inde. Ulan ben bu karıyla bir kere kapışmıştım. Beni yenmişti. İnşallah çift elli kılıç değildir. Yine çift elli kılıç. O kadar hızlı ki. Şu turnuvayı kaybettim ya. Şimdi bir tane turnuva kazanmam şart artık. O yüzden turnuva kovalayacağım. Savaştan önce bir tane turnuva kazanmam lazım. Aha. Ne oldu lan? Sargot'un asileri mi? Saçmalama. Amına koydum, nerede bu Sargot? Bir dakika, Sargot'ta benim yerim var. Aha. Ha, Seyan olmuş lan. Sargot'ta değilmiş. Allah belanızı versin, ödüm koptu. Şu isyancıların yanına bir uğrayalım. Belki birkaç tane isyancı kesebiliriz. Ee, köyleri yağmalayabiliyor muyuz? Yağmalayabiliyoruz ama yağmalarsam bunlarla ilişkim düşer. Hop! Yakalayabiliyor muyum? Vallahi yakaladım. Ben burada bol bol isyancı keserim bu arada. Muhtemelen hiç kayıp vermeden alırız. Ben yine olabildiğince fazla kill alacağım. Sonra da askerlerime bırakacağım her şeyi. Evet, bayıldık. Şimdi söz askerlerimizde. Oy, Fiyana şampiyonlarına bak. Şimdilik bir tane, iki tane kayıp verdik. Üç kişi oldu. Neyse olsun. Sonuçta karşımızda çapulcular yok. Ananın amı dört oldu. dört kayıp verdik. Ben buralarda birazcık daha gezeyim. Muhtemelen bunların çok güçlü orduları yok. Aha bak. Kral geldi kral. Anam. Askerlerimi göndereyim. İnşallah kayıp vermem. Çok güzel. Hiç kayıp vermedik. iki nokta ikide nam kazandık ha. E, şurada elli kişilik bir ordu var. Bakayım, bu kervanmış. Kervanları yakalayamayız ki şu an. Aa bak, bir ordu daha geldi. Sargot bu arada bizim değil, kırmızılarındı. Biz onların elinden aldık. O yüzden şu an isyan çıkartıyorlar. Şimdi biz kimle savaş durumundayız? Hmm. O zaman biz burada bayağı bir zaman geçireceğiz. altı tane daha asker alabiliyoruz. altı tane daha Fiona şampiyonu veyahut da normal asker de alabilirim. Çünkü süvari yapacağım artık. Kaçakların haraç kesmesi. Şu görevi alabilirim aslında. Seveceğim tarzda bir göreve benziyor. yirmi sekiz kişiler. Yalnız arazi çok kötü geldi yine. Bunlar kim lan? Köylüler mi? O zaman bunlar birazcık ölecek. Yapacak bir şey yok. Beni dinlemiyorlar çünkü. Buna ananı sikim, ne oldu lan? Ay oğlum benim canım az lan.
<laughs> Neyse şunlara şuradan bir gireyim bakayım. Artık askerlerimin saldırma zamanı geldi. İyi, çok az canım kaldı. Muhtemelen kayıp vermeden alacağız. Güzel. Küçük batanya atı geldi. üç tane hem de. Bak şurada bir tane turnuva var. Bir, birazcık dinlenmem lazım ama. Evet yüzde yüz oldu canım. Aha bu ne lan? Ağır Savaş Bey omuz zırhı. Hmm. Direkt koydum yüz elli altın. Başladım. Çift elle kılıçla başladık. Güzel. Nadia inşallah bak bu kesin finale kalacak var ya. Taşaklı bir şeye benziyor. Seni amına kodumun salağı, sen nereye gidiyorsun? Şimdi aslında bu okçuyu hemen öldürmesek olur. Düşmana verebildiği kadar demeç versin. Ben bunun yanında biraz bekleyeyim. Birbirlerine saldırsınlar. Aha. Kim vurdu lan bunu? Benim okçu mu vurdu? Aynen benim okçu vurmuş. Yalnız bir şey diyeyim mi? Muhtemelen finalde e, Nadia ile kapışacağız. Katarpil gibi amına koduğum. Tamam. Yarı finale kadar çıktık. Yok finale çıkmışız lan. Ne savaşı? Çiftel savaşı. Çok güzel. Biliyordum bak. Adım gibi biliyorum böyle olacağını. Çünkü bu orospu çocuğu benden daha hızlı vuruyor. Ben ondan önce başlasam da vurmaya. Çıldıracağım ya. Tamam on bir tane daha asker alabiliyoruz. Tabii ki yine bu e, kaleye bağlı köylerden alacağım. Batanya fiyanını alabilirim. Normal asker de alabilirim. Çünkü süvari yapmayı düşünüyorum. Biraz hızlanmak için. Tam seksen iki kişi oldu. İnşallah büyük bir orduya yakalanmayız. Tek korkum o şu an. Anam! Hmm, bütün ordular burada. O zaman ben burada özgürce gezebilirim. Bak bana mı saldırıyor lan bu? Özgüvene bak. Güçlerimiz neredeyse aynı. Ve bunların askerleri muhtemelen Vlandia'dan daha güçlü. Yine aynı taktik. Askerlerimi geride tutacağım. Ee, şöyle yapalım. Şu atlıları sol tarafa, okçuları sağ tarafa. Bu kez böyle yapacağım aynen. Evet, tahmin ettiğim gibi bunlar daha zırhlı ve daha taşaklı askerler. Çok daha fazla kayıp verebilirim. Oğlum ben size saldırı emri mi verdim yanlışlıkla? Bir dakika. Şurada durun. Siz de suvariler. Ben de yine olabildiğince fazla kill alayım şuradan. Yalnız var ya, birebir dövüşte bunlar bayağı taşaklıymış, onu fark ettim. Yani her türlü alacağız da bayağı bir kayıp verdik. Ama muhtemelen o kayıpların çoğu acemi askerlerdir diye düşünüyorum. on üç tane kayıp verdim. üç tane Fiyanen şampiyonu, bir tane klan savaşçısı, bir tane vatan yabanisi. Neyse normal. Oğlum bu kralmış ya lan. Oha. Bütün tutsakları aldım. Ganimeti de aldım. Şimdi bunlar çok deli para ediyordur. Şu kralın ordusu mu? Aslında şu krala tutsağı verebilirim. Savaştığı ülkenin kralının kellesini getiriyorum. Bizim bir tuşla buna tutsak aktarabiliyor olmamız lazım. Peki evlenmek istesem, yani kızıyla falan. Kore'nin için uygun bir eş arıyoruz. Kore'nin kimmiş? Dur bakalım. Onunu avradını. Oğlum bu ne? Ha, bu karı benden on kat daha güçlü. yirmi bir yaşında bir de. Vallahi bilemedim şu an. Bunun neyi oluyormuş? Ha kızıymış lan bir de kralın. Ama bu kıza taşağımız yetecekmiş şimdi, bir de o var. Bir deneyeyim şansımı, dur bakalım. Şimdi öncelikle birazcık para vereceğiz tabi. Bütün paramı versem ananı sikim oluyor ya lan. Amına kodumun kralı otuz beş K'ya kızını satıyorsun. Tamam, teklif dedim. Kore'ninle evlendik. Yalnız ileride çok hain planlarım olacak.
Tamam, artık gidebiliriz. Birliğe bir bakalım. Aa, bunun yanına gideceğiz şimdi. Ve bunu birliğimize alacağız. Okey, tamam. Bak oradan da bak düşmanlar geliyor gene. Bunlar kaç kişi göremiyorum ki, tam ayıkamadım yani şu an. Bizimkiler dokuz yüz kırk dokuz kişi. Giriyorum lan. Anasını satarım. Benim askerler şurada dursun. Enayi miyiz biz amına? Ben şu okçuları halletsem yeterli. Yürü git lan. Oğlum bu nasıl bir manevra yeteneği? Şunun manevra yeteneğine bakar mısın? Lan bir siktir git artık peşimden. Bütün okçuları tek başıma temizledim yemin ediyorum. Aslında benim orduyu saldırtabilirim. Anam düştüm. Bizim Batanya Fiyana şampiyonlarına bak, otuz sekiz kill almışlar. Oğlum sadece bir tane Batanya Fiyana'nın sekiz kill almış ve ölmüş sonra. Şimdi en son ne yapmıştık? Marunat'a gideceğiz. Karımızı görmeye. Bu arada bayağı büyük bir vurgun yaptık. Şunları da yakalayabilir miyim lan acaba? Bakayım, ben elli kişiyim. Onlar çok daha hızlı bizden. Aha, yüz dört kişilik ordu var. Ulan var ya, sayım bir yetmiş seksen olsaydı saldırırdım. Aha, yine turnuva var. Anam! Öncelikle şu ticarete bir girelim. Bakayım ne kadarlık bir vurgun yapmışız. on ona uğradığını sikeyim. yetmiş beş K'lık vurgun yapmışız. Hepsini sattım. Ee benim karı nerede? Kahramanlı birliği al. Direkt bir birliğe alayım. Şu kırmızıyla yazılanlar limitinin sonu demek. Yani daha fazla öğrenemeyecek bu beceriyi. yüz kırk yedi liderliği var. Garnizon büyüklüğünü yüzde otuz arttırır. Tamam, bunu bayağı efektif bir şekilde kullanmamız gerekebilir. Ee, Ham bölgesine gidelim bir. on bir K'ya ananın amı. Yanlışlıkla bastım ya. Lan şimdi ben kralı sattım mı? <laughs> Kralla bir tane tutsağım vardı, onları sattım yanlışlıkla. Neyse birazcık daha dinlenelim. Ee, bir dakika, şunun özelliklerine tekrar bir bakalım. Çift elli silahlar tabii ulan Kore'in lan bu. Ben bununla... Lan turnuvada ben seninle mi kapıştım? Cazibe var. İnsanların seni sevmesini ve sana güvenmesini sağlama yeteneği. Şimdi yeni birlik oluşturacağım. Birliğin başına da bunu koyacağım. Ama dur, ondan önce yapmam gereken bir şey daha var. Bunun ekipmanlarına bakmadık. Batanya Dağ Kılıcı mı? Yayına bakalım. İki tane oku var. Silah seviyesi bir diyor. Silah seviyesi altı mı? Hız doksan bir, hasar doksan beş, isabet doksan sekiz, fırlatma hızı seksen beş. Her şeyle benim patates yaydan daha iyi. Yeni yayımız hayırlı uğurlu olsun. Onun dışında başka ne alabilirim? Omuzluğunu alabilirim. Ama yok, buna yakışıyor. Bu böyle kalsın. Şimdi turnuva zamanı. Yine okçu olarak başladık. Lan! Lan kim vuruyor bana? Abi şu an çok kötü ateş altındayım, bir saniye. Bak iki kişi bana sıkıyor. Önce şu bana sıkanı öldürmem lazım. Çok güzel, bir tanesi gitti. Sadece okçular mı kaldı? İlk önce bana yakın olana saldıracağım. Çok güzel, o gitti. Kafasına vurmam lazım. Güzel. İlk turu bir şekilde geçtik. Yine çift elli bir mücadele. Karşımda Kore'in var. Öncelikle şu bizim Kore'ini katletmem lazım. Çok güzel. Onu ancak bu şekilde yenebilirim zaten şu an. Yarı finale çıktık. Batanya atlısıyla kapışıyorum. Yine çift elli bir mücadele. Nerede lan bu?
Geldik finale. İkidir finalde kaybediyorum, bu sefer kazanacağım. Aman kodum oğlu. Oy. Uzun süre sonra yeniden bir turnuva fatihi olduk. Altın am kazandım. Şimdi ben birazcık gelişmişim. Öncelikle cazibeye puan vermem lazım. Bak bu daha mantıklı. Çünkü bir yerleşke yönetme ihtimalim daha yüksek. Vekile bakalım. Bu arada bir tane odak puanı vermemiz gerekiyor. Vekil de sınıra dayanmış. Birliğindeki askerlere günde iki tecrübe. Sıfırdan askerleri daha çok kullanacağım. O yüzden bunu alıyorum. Bir tane puanım kaldı. Tek elli silah geliştirebilirim. Çünkü at üstünde tek elli silah kullanıyorum daha çok. O yüzden odak puanımın bir tanesini buna vereceğim. Ee, şimdi başka bir memleketin turnuvasına gidelim. Birazcık turnuva turnuva gezeceğim. Aa bak, birlik kurmayı unuttum ben. Tamam, şimdiki amacımız birlik kurmak. Bunun için önce benim kaleme gitmem lazım. Benim kale neredeydi? Şu kaleye bir gidelim. Buradan asker alalım. Aha! Oğlum karı hamile kaldı. Bir dakika, şurada da turnuva var. Ee, ona bakacağım. Öncelikle şu turnuvayı bir halledelim. Katıl dedim. ikiye iki kalkan ve kılıç. Güzel. Bu kez teke tek kapışacağız. Tamam, yine kılıç kalkan. Bunu aldık. <laughs> Bir şey değil mi? Finalde Korey'inle karşılaşacağız ve beni sikecek gibime geliyor. O yüzden önce Korey'inle çalışacağım. Kusura bakma karım. Özür diliyorum ama bunu yapmak zorundayım. Bırak lan adamı. <laughs> Kadın bir de hamile. <laughs> Neyse, o savaşçı bir kişilik. Batanyalı sonuçta. Çok güzel. Bayağı zorladı ama. Aha. Finalde yaban domuzu Akarion'la kapışıyoruz. Her türlü ödülü aldık. Ama ben bunu alırım gibime geliyor ya. Güzel. Yine altından kazandık ve neşter aldık. Şu silaha bir bakalım. Çok iyi bir kılıç değil. Yani Batanya Dağ kılıcı çok daha iyi bir kılıç ondan. Tamam, şimdi kalemize gidelim. Aslında var ya, Korey'inle turnuvalara gitsek iyiydi ya. Aha, oy ver diyor. Ben varım ve yüzde otuz üçüm. Her şey benim oyuma mı bağlı? Ciddi misin? Şaka yapıyorsun. Ay alırım valla. Bu ne lan? Sur seviyesi bir diyor. Bu baya kötü bir kale sanırsam. Neyse, fark ederse kahrolayım. Geliştiririz. Tamamdır. Şu yeni birliğimizi bir oluşturalım. Birlikler diyelim. Yeni birlik oluştur. Kore'in. Kore'ini lider olarak seçtim. Ne kadar güçlü asker alabiliyoruz bir bakalım. Asil Batanya savaşçısı falan varmış. Çok da güçlü askerler yok. Ya da sıralamadığımız için mi? Sıralamadığımız içinmiş. Tamam. Ben şimdi şuradan alabildiğim kadar asker alayım. Güçlü askerlerin hepsini alayım. Şimdilik burada yetmiş dört tane asker kalsın. beş seviye orakçı veriyorum, yedi tane. Tamam, Batanya fiyanlarını verdim. dört seviye on üç tane Batanya kahramanı var. Onları verdim. yirmi tane beş seviye asker verdim. Gerisi de dört seviye üç seviye karışık. Paralı askerleri yani seviyesini yükseltemeyeceğim. Askerlerin çoğunu verdim. Batanyalı olmayanları da verdim. Ben de yine has ekip kaldı. Birazcık düşük seviye askerler bende kaldı. Çünkü ben bunları geliştireceğim ileride. Şimdi buna emir verebiliyor muyuz? Hmm, biz buna komple birlik ücreti de veriyoruz ama böyle bir sıkıntı da var. Baksana, toplam giderler iki bin beş yüz oldu. İyi bak, bu ilk aldığımda Kar getirmiyordu. altmış dolar kar getiriyordu. Altın sahalar sayesinde üç yüz on dörde kadar çıkartmışız. Bu arada klan seviyemiz de artmak üzere. Bir dakika, bir de şöyle bir şey var. Eğer namımızı üç yüz elli yaparsak hem klan birliği artacak, hem yoldaş limiti, hem atölye limiti, hem de fazladan on beş kişi alabileceğiz. O zaman ilk önceliğim benim klan seviyesini üç yapmak. Şimdiki planımız bu. Klan seviyesini üç yaparsak daha büyük ordularla savaşabiliriz. Daha büyük ordu daha büyük kar demek. Ama ilk önceliğim kaleye gitmek. Şu kaleye gidip elini yüzünü düzeltelim. Giderken de uğrayabildiğimiz her yere uğrayıp yoldaş bakacağız. Aslında oraya gitmeden sağlam bir yoldaş bulsaydık iyiydi ya. Şuraya bir bakalım. Aha. Baharat tüccarı diyor. Bak direkt bunun özelliklerini bu şekilde görebiliyoruz. Ay oğlum şimdi mi geliyorsun lan? Bir tane kervan oluşturmak için bunu yanıma alabilirim var ya. Aseraylıymış. Şimdi bunu alayım yanıma ve bir tane de e, ek gelir olması açısından kervan yaratayım. Tamam, parasını ödedik. Direkt buradan tüccar oluşturabilirim. Aslında savaştan uzak bir yerde oluştursak bizim için daha iyi. Aynen, burası gayet uzak. Buradan bir tane kervan oluşturabiliriz. Daha iyi birlikler içeren bir kervan oluşturmanın bir yolu var mı? Hmm. Bak daha iyi birlikler dersek yirmi iki bin beş yüz lira ödüyoruz ve daha sağlam bir kervan ekibimiz olacak. Bakalım kârı ne kadar olacak? Hemen belli olmaz o. Şu kaleye bir uğrayalım. Kalede ne var ne yok. Bakalım köylerine bir bakalım. Aha burada da turnuva var. Hemen bir turnuva daha yapalım. Hmm, tamam. Şu an iki kişi üzerime geliyor. Bu hiç hoş değil. Çok güzel. Çok güzel. Hop. No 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 no. Acilen şu ata binmem lazım. Onun elinde mızrak mı var? İyi, bu hiç iyi değil. Onunla yüz yüze kapışırsam beni her türlü alır. Hayır ya, o benim arkamda olmamalı. Ya sağ tık bastım ya. Anasını sikeyim basmadıysam. Neyse yine bir iki kill aldığım için ikinci tura yükselebildim. İkinci turda mızrakçıyım. Çok güzel. O atı alabilir miyim? Hatta şunu da alayım. Şimdi işimiz çok daha rahat. Öncelikle şu fırlatıcıyı almam lazım. Çünkü acayip fazla damage veriyor. Hop. No no no. Bakma bana. Amına kodumun. Güzel. Dikkati dağıldı. Dağılmadı. Tamamdır, o bende. Yarı finale yükseldik. ikiye iki bir V S var. Şunu bir alabilirsek var ya. Hadi oğlum vur. Güzel. Tamam, ikiye bir. Her türlü aldık. Finale kadar geldik. Yine bayağı zorlu bir mücadele oldu ama kazandık. Artık kalemize gidebiliriz. Ne var ne yok bir bakalım. Şu an sadakatim... <laughs> Sadakat beş. Oğlum bana niye böyle kötü bir kale verdiniz? Benim bu sadakati acil yükseltmem lazım. Şimdilik bir vali koyalım. Eğer bunu koyarsak yönetilen yerleşkeye günde sıfır nokta beş sadakat veriyormuş. Tamam, verdim kaleyi. Şu inşayı ben yeni gördüm. Yani ne işe yaradığını da anlayamadım. Ve bunu nasıl sağlayacağız onu da bilmiyorum.
Neyse, bilenler yorumlara yazsın. Anlayamadım ben. İnşallah anlayacağız. Şimdi şu köylerine bir bakalım. Veyahut da şuradan görev alabiliriz bak. Buranın valisinden falan eğer çok sıkıntılı bir görev yoksa alınabilir. Ha, zindanda görev var. Bir konuşalım bakalım. Barış teklifi falan sunabiliyoruz. Sturyalar adına barış yapma yetkisi yokmuş. Serbest bırak. Ne? Dur lan! Allah belanı versin. İnsan bir emin misin diye bir seçenek sunar be. Garı gitti amına koyayım. Gidip bir fidye simsarına satsaydım bari. on bir K mı? Ulan onu satmasaydım kesin on beş K falan kazanırdık. Şimdi ilerlememize devam edebilmemiz için öncelikle yapmamız gereken şey bizim klan seviyemizi yükseltmek. Klan seviyemizin yükselmesine yirmi nam kalmış. Bu da demek oluyor ki birazcık savaş yapacağız. Savaş yapmak için de tabii ki de savaşta olduğumuz bölgeye gidebiliriz. Hatta şu ordunun yakınlarında olsak bizim için daha iyi. En azından başımız sıkışınca oraya doğru koşarız. Seordas. Bu köyden de asker seviyemizi fullledik. Hem askerlerimizin seviyesini de yükseltebiliriz. Bir tane kale kuşatılmış ama ananı sikeyim. Oğlum bizim kale mi lan bu? <laughs> Ya ciddi misin? Ne kadarlık bir ordu kuşattı ki? Ben seksen sekiz kişiyim. Orayı kurtarma şansımız hiç yok. Ama e, belki kralın ordusu yardıma gelebilir, bilemiyorum. Uzaktan bakacağım. Eğer çok kalabalık bir orduysa yapacak bir şey yok. Bekleyeceğim yani. beş yüz altmış altı diyor. Şurada birazcık bekleyelim. Ya kralın ordusu gelecek, onlarla birlikte savaşıp kurtaracağız ya da kaleyi vereceğiz. Güzel. Guard'ın ordusu yardıma geliyor. üç yüz altmış üç kişiler. Bu riski göze alacağım. Sırf kalemi kurtarabilmek için. Hatta benim kendi birliğimi de çağırayım. Oğlum bir şey diyeceğim. Godun'un birliğinin tutsağı mı? Lan sen ne ara tutsak kaldın? Benim garı bir yerlerde tutsak kalmış. Çıldıracağım. Tamam, öncelikle şu kaleyi bir kurtaralım. Şu orduyu katletmemiz lazım. seksen sekiz kişi biz varız. beş yüz küsür, hatta altı yüz kişiler. Hmm. Lan siz nereye gidiyorsunuz? Ay Allah belanızı versin birader sizin ya. Bizim kale her türlü düşecek gibime geliyor. Şu savaşı bir kazanalım da en azından klan seviyemiz yükselsin. Hmm, ben kendi birliklerimi arkaya koyacağım. Tamam. Bizimkiler saldırmıyor. En arkada kalsınlar. En azından asker kaybı vermeyelim. Zaten eğer Kore'nin grubu tamamen eridiyse, yani oradaki bütün askerlerim öldüyse çok fazla asker kaybı verdim demektir. Adamları resmen parçaladık. Şimdi başka kimlere saldırabiliriz? Bir ordu daha geldi. Belki bu bizim kaleye gidiyordur. Tam göremedim ama dur bakacağım ona. Askerlerim saldıracağım bu sefer. Diğer türlü seviye de atlamıyorlar. Zaten çok kalabalık olduğumuz için fazla bir kayıp vermeyiz. Yine kayıpsız bir savaş oldu ama hiçbir askerim de gelişmemiş. Bu arada bir şey diyeceğim. Bizim, bizim ordu bayağı bir dayandı ha. Ne kadar bir askeri kalmış? kırk kişilik askerleri kaldı. doksan altıda milis var. Aslında onlara yardım ederek bu saldırıyı bir şekilde absorbe edebilirim. Bir şansımı deneyeceğim. Askerlerime güveniyorum çünkü. İçimden bir ses çok yanlış yaptığımı söylüyor ama. Batanyalıyım lan ben. Hop. Oğlum ciddi misiniz lan? Hiçbir şey göremiyorum ki. Biraz ananın amı. Keşke karanlığa denk getirmeseydim şu amına kodumun savaşını var ya. Peki geri çekilebilir miyim? Ay, savaşı kaybettik abi. Batanya Fiyanan şampiyonluğu bir tane kill aldı şu ana kadar. iki oldu. Zaten ne varsa Batanya Fiyanan şampiyonlarında var. Şu birliğimi geri çekeyim ya. otuz beş kişi kaldık. Onlar da yüz elli altı kişi, aslında çok da kalabalık değiller ama. Yeniden asker toplayalım. Ee, bunlardan almayacağım. Çok sağlam bir süvari birliği yapmak istiyorum. Bu arada kaleyi verdik. Kale gitti şu an. Aha. Kore'nin serbest kaldı. altmış kişi olduk. Ben bir sayıyı seksen sekiz yapayım. Birazcık da seviyelerini atlatayım, öyle geleyim. Hiç sizin zamanınızı almayalım. Nüfusumuzu seksen sekize kadar çıkarttık. Klan seviyemiz ikiden üçe çıkacak. Çıkması için de dört tane nam gerekiyor. O yüzden şuradaki arenaya bir şansımızı deneyelim. Aha bak kargı veriyor ha. Bir şey değil mi? Bu savaşı kazanmamız şart.
Önce ona dalarsan seni çok rahat alırım. İlk turu rahat bir şekilde atlattık. Direkt ikinci tura geçelim. Bu kez de okçuyum. Yarı finali başlattım. Zeyt kargıcısıyla bir ve bir atıyoruz. Muhtemelen rahat bir şekilde alırım. Belli de olmaz, bunlar acayip oluyor.
Evet.
Çok seri, acayip seri şu an. Ve çok az damage alıyor. Bir hitlik canım kaldı. Muhtemelen onun da bir hitlik canı var. Öldü, tamam. Geldik yarı finale. Kazandık. Altınam ve katafrakt kargısı diyor. Aslında çok da pahalı değil ama benimkinden kat kat güçlü. Benimki bayağı bir eski çünkü. Ticaret diyelim. Şunları da satalım. Bu arada klan seviyemiz artmış olması lazım. Aynen. Şimdi dokuz yüz nam gerekiyor. Dördüncü seviye için. Şimdi askerlerimi size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi birazcık çorba gibi geliyor. Ama bunu neden yaptığımı söyleyeyim. Öncelikle en iyi suvarilerden elde etmek istiyorum. kırk tane İmparatorluk Kataktraftı, otuz tane Batanya Fiyonan Şampiyonu ve yirmi tane de İmparatorluk Lejyonu yapacağım. Onun üzerine de işte yüz on dört daha limitimiz var. Ne kadar daha ediyor? yirmi altı tane de ortaya karışık bir asker alabilirim. Yani yüksek seviyeli askerlerden alacağım. Sağdan soldan görev alarak ben bu ordunun seviyesini bir yükselteyim. Sonra tekrar geleceğim. Evet, bayağı bir zaman geçti. Ben orduyu bayağı taşaklandırdım. Hala eksiğimiz var. Yani gelişecek bir sürü asker var. Birazcık piyade eksiğim var. Piyade eksiği için yine buralara geleceğim. Zaten e, yeni bir kale verildi. Kalenin özelliklerine falan bakmadım. Daha ilk defa şimdi bakıyorum. Su seviyesi birmiş. Bu kalede bir tık patates gibi geldi ama neyse, buraya uğrayacağım. Onun dışında bir tane yoldaşımız en son şu kalede kaybetmişti ve hala bu kalede. Ama bu kale yine kuşatma altında. Buraya da uğrayacağız. Lakin ilk önceliğimiz şuradaki turnuvayı kazanmak. Şurada bir tane turnuva var. Oha! Bayağı taşaklı bir bineğe benziyor. Dertert mi? Şimdi anladım. Karşılaşmada Dertert'te olduğu için yani soylular ne kadar fazlaysa ödül de o kadar büyük oluyor. Yani bu turnuva bizim için çok büyük önem arz ediyor. Bu turnuvayı bir şekilde kazanmamız şart. Tamam. Dertert öldü. Dertertmiş o da. Bırak lan karımı. Bir şey diyeceğim. Çok az canım kaldı. Hiç damage almamam lazım. Ee, bizden kim var? Sadece ben varım. Öncelikle şu atlıyı halletmek istiyorum. Veyahut da Kore'ni bizim atlının üzerine salsak daha mantıklı. En iyisi onun atını düşüreyim, onlar birbirine düşsün. Diyecektim. Kore'nin anasını sikti valla. Üzgünüm tatlım. Bay bay. İkinci tura Dertert kalmadı. Kalamadı yani. Katlettiğimiz için. Ama Kore'nin hala büyük bir tehlike arz ediyor. Öncelikle bizim karıyı mı öldürsem? İlk hedefim bunu patlatmak. Yani o anlamda değil. Lan! Arkamda biri var. Kore'nin gitti. Gerisi teferruat. Geldik yarı finale. Karşımızda yine Kore'nin var. Yani Kore'ninle finale kalmayayım da ne olursa olsun. Öncelikle sana çalışacağım. Birkaç damage yiyebilirim. Hop, yemedim. Çok güzel.
Geldik finale. Anam. <laughs> Tek yedi lan. Şu ata bir bakalım. Onun amı. Bunu bir kitleyeyim de. on sekiz K'lık at. Benim attan daha iyi. Harbiden daha iyi. Bu arada at zırhım da varmış. At zırhını değiştirebilirim. Yani zaten çok kötü bir yerimiz var. Ay, bu atımız çok taşaklı durdu. elli beş seviyeymiş lan at zırhı. Kalkanı çıkaracağım. Kalkan yerine kılıç takacağım. Niye kalkanı çıkartıyorum? Ok kullanırken de, yeni ciriti kullanırken de kalkan kullanamıyoruz zaten. Kalkan olmasının bir anlamı yok şu an. Tamamdır. Askerlerimize bir şeyler verdik. Birazcık elleri yüzleri düzeldi. Kendimize de bayağı bir güncelleme yaptık. Şimdi ilk öncelikle şu yeni kalemize bir gidelim. Yeni kalemiz savaşın olduğu yere yakın bir yerde. O yüzden orada mevzu falan da çıkabilir. Ayrıca imparatorluğa yakın olduğu için yeni piyadeler alabiliriz. Şu an bizim tek açığımız piyade. Birazcık daha fazla ağırlık göstermemiz lazım piyadelere. Yine bir seviye surları olan bir kale var. Şimdilik bu kalsın ya. Yani bunu oy vererek yüz nüfus kullanarak alabiliyorum. Lakin değer mi değmez mi emin olamadım. Kalsın bu. Benim acilen şu kaleye ulaşmam lazım. Çünkü acayip derecede zarar ediyoruz. Garnizon ve birlik giderleri iki bin üç yüz. Oraya bir vali atamam lazım. Yani çünkü vali atamazsak çok düşük vergi ödüyorlar. Şimdi bu kaleye verebileceğimiz sağlam bir yoldaş yok. O yüzden elimdeki yoldaşları kullanacağım. Aa doğru lan. Kore'ini koyabiliriz. Sadakat on iki. Yine o kadar kötü değil. İkinci kalenin sadakati çok daha kötüydü. Ve ben şimdi buraya eşimi yönlendireceğim. Eşim onunu sikeyim, bu ne? <laughs> Onunu sikeyim. Tamam. Buraya seni atadım. İnşallah burayı düzgün bir şekilde savunabilirsin. Bu arada şu inşaatın ne anlama geldiğini hala anlayamadım. Abi ciddi misin lan? Niye benim başıma böyle şeyler geliyor ya? Dişi panter yakalandı şu an. Ve gelirimiz önemli ölçüde düştü. Ne yapıp ne edip ne yapacağım, ne yapamayacağım. Yeniden toplanıyor mu? Aa bak o iyiymiş ha. Anam dur lan. Buraya bir yatırım yapmayacağım zaten. Tamam, burası böyle bana para kazandırsın yeterli. Ne kadar para kazanıyoruz ona da bir bakalım. Bayağıdır bakmadık. Bunlara ne yapmam lazım? Ben anlayamadım ki. Bunlara demir falan mı götüreyim? Demiri bitiriyorlar. Sonra çalışmaya devam ediyorlar. Mesela burada üzüm çok uzun zamandır yok. Hala çalışıyor bunlar ve günde yüz seksen iki gelir getiriyorlar. Bak yirmi sekize düşmüş ya burası. Burası normalde bana üç yüz altmış küsür e, para getiriyordu. Şu an yirmi sekize düşmüş. Niye acaba? Şu köylülerle bir konuşalım. Ağır işçi mi? Bende bol bol var ağır işçi. Tamam, şu görevi hemen yapalım. Aha. Neresi savaşı açtı şimdi yine bize? Suriyeliler açtı. Ve benim baharat tüccarım tam da orada. İnşallah sen de yakalanmazsın. Şey, bizim kaleyi kuşattılar ve içinde Korey'in var. Hayır, öyle yüksek bir gücüm de yok. O kalenin oraya gitsem o kuşatmayı engelleyebilecek de değilim. Muhtemelen orada şu an yedi yüz sekiz yüz insan vardır. Şansımı deneyeceğim bak. Lira'nın ordusu nereye gidiyor? Sen nereye gidiyorsun? Seninle işimiz yok da sen belki bize yardım edebilirsin. Neyse bir gidelim oraya bakalım. Orada da tutsakları hallederiz. altı yüz kişi var abi. Anam. Gitti kale. Ya bir daha kale male almayacağım amına koyayım ya. Kraldan istifa edebiliriz. Zaten fazla bir gelir getirmiyor şu an. Yeni bir plan oluşturalım. Kendimiz kral olmak için bir yere isyan çıkartalım. Yani buradayken fazla yapılacak bir şey yok. Sürekli bunların emri altındayım ve fazla bir gelir falan da sağlayamıyoruz. Kaleye falan yatırım yapmak da istemiyorum. Eğer kendim kral olma yoluna girersem aldığım ilk kaleye bütün askerlerimi koyarım. Orayı zırh gibi savunurum. Ve birkaç tane de birlik kurarım. Bu arada birden fazla birlik kurabiliyor muyum artık? Aa, üç tane kurabiliyorum, doğru. O zaman öyle yapacağız. Yani ansızın birileriyle savaşa giriyorlar. Mesela ben Asara'yla falan savaşa girsem daha mantıklı. En azından benim kervanlarım riske girmez. Böyle bir şey yapabilirim. O zaman ben bu krallıktan azat ediyorum kendimi. Hepsiyle ilişkim yirmi azaldı. Ananla mı? Oha!
Şimdi önümüzde birçok seçenek var. Nasıl bir yol izleyeceğimizi kararlaştırmamız gerekiyor. Öncelikle gidip Asara'ya savaş açabilirim. Ama onların herhangi bir kalesini kuşatabilecek gücüm yok. Onların sadece askerleriyle savaşarak kendi askerlerimi güçlendirebilirim. Sonra da gelip yine buradan bir yerden bir yere savaş açmam lazım olacak. Şimdi planımız şu şekilde olacak. Öncelikle şu an askeri açıdan şehir alma şansımız yok. En kötü kale alabiliriz ki şu an kale de alamayız. Kale almamız için yapmamız gereken şey birliklerimizi yükseltmek, çoğaltmak. Yani üç tane yeni birlik oluşturacağım. Ee, yüz yirmi kişilik bir ordu alabiliyorum. Diğerleri de ortalama yüzer kişi alsa üç yüz kişilik bir ordu diyelim. üç yüz kişilik bir ordu ile bir tane kaleyi alabiliriz. Ve gözden ırak bir yerde olmasını istediğim için sanırım şu Ustokol kalesini alabilirim. Gözden ırak olsun, girip çıkması zor olsun. Lakin şöyle de bir sıkıntı var. Eğer ben burayı alırsam burada çok fazla seyahat etmek zorunda kalacağım. Ve düşmanlarım beni burada çok kötü sıkıştırabilir. Böyle de bir sıkıntı var bu arada. Tamam, bu kaleyi hedef olarak aldım. Riske girip e, burayı alacağım. Önceliğimiz şu an birlik oluşturmak. Şu an kimseyle düşman olmadığım için haritada özgür bir şekilde gezebilirim. Tamamdır. Şöyle bir toparlamak gerekirse bir sonraki bölüm neler yapacağımızı kaba taslak bir planlayalım. İlk önceliğimiz, yani bir sonraki bölümde yapacağımız ilk şey bayağı bir asker toplamak. Çünkü asker birliği oluşturmamız gerekiyor. üç tane büyük birlik oluşturduktan sonra şu kaleyi almaya gideceğiz. Lakin e, bunda hemfikir değilim. Yani bu kalenin özelliklerini falan bilmiyoruz. Önce bir keşif yapıp daha güçsüz bir kale ve daha işimize gelen bir yer olursa orayı da yapabilirim. Onun için tam emin değilim. Onun dışında yeniden yoldaş arayacağım. Yani birkaç tane sağlam yoldaş bulmam lazım. Liderliği yüksek olan. Sağda solda kalan yoldaşlarımızı da toplayacağız. Yani savaş bittiği için artık yoldaşlarımız muhtemelen herhangi bir şehrin hanında falan olabilir. Ya da kalede. Gün sayımız da üç yüz on iki olmuş. Yani on iki gün fazla oynamışız. Farkında değilim. Karakterimizde hatırı sayılır bir gelişme yok. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Çocuğumuz doğdu. Zagura. İsmini de Zagura koyduk. Muhtemelen bir on yıl sonra falan ele avuca gelir olur. Yani oyunu daha bayağı daha oynamamız gerekiyor. Muhtemelen çok uzun soluklu bir seri olacak. Siz de bu videonun altına seri hakkındaki görüşlerinizi yazabilirsiniz. Onun dışında birlikte de fazla bir değişme yok. Aynı. Ben bunları birazcık daha kasarım bu arada bir sonraki bölüme başlamadan. Yani şurada Acemi İmparatorluk askerleri, İmparatorluk Piyadesi, Biga Acemisi falan var. Bunların hepsinin seviyesini yükseltirim. Çünkü yeni oluşturacağım birliklerin askerlerin çok taşaklı olmasını istiyorum. Ki kolay kolay yenilmesinler. O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Destek olmak isterseniz de beğenip abone olabilirsiniz.